Ali Aleyhisselam'a Peygamber Aleyhisselatü Vesselam lakap mı vermiş, yoksa mahiyetinden bize haber mi vermiş, hüviyetinden bize haber mi vermiş? Ali hakladır, hak da Ali'yledir. Yedûru haythu dar. Ali ne tarafta durupsa hak oradadır. Hakikat oradadır. Hakla olmak, haklı olmak, haklı kalmak, hakla kalmak son nefese kadar. Son nefeste hakkı inkar ederek dünyadan geçse necədir? Allah korusun. Bu aile içinden başlayıp topluma kadar, toplumdan başlayıp bir ulusa, bir ülkeye kadar, bir ülkeden başlayıp dünyaya kadar herkes bunu benimseseydi, hayatına oturtsaydı, yaşamına oturtsaydı, dünya ne güzel olardı, değil mi?